Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane fen deneyi yapacağız. Malzememiz bunlar: sirke, pet şişe, karbonat ve balon. Balon. Arkadaşlar şimdi bunları kullanacağız. Nasıl yapacağız? Alıyoruz. Ben karbonatı size uğraşmamak için açtım. Evet. Balonumuz alıyoruz. Pet şişemiz. Bunu aldım. Ne güzel. Hadi git. Heh. Şimdi açıyoruz bunu. Böyle içini açıyoruz. Karbonatı hafif bir dökeceğiz. Dökeceğiz. Çok. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim. Hemen bir tane çay kaşığı alıyoruz. Ve buraya sığar mı sığmaz? Az daha büyüt. Açıyı. Heh. Yani bu arada ben böyle şey deneye falan çok önem vereceğim. Minecraft yeri diye öyle hep şey çekeceğimi sanmayın yani. Hiç öyle olur mu yani? Ayıptır, günahtır. Dersler daha önemlidir. Yazılılar. Onlar daha önemli. Bu oyunlardan, şeylerden. İşte aldım bir kızı. Heh. Biraz döktüm arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız daha açık söylemek gerekirse ya buraya ya ben böyle yapıyorum da şey bir kaba dökseniz daha iyi olur da şimdi hepsini bitirmeyeyim ya. Arkadaşlar bu arada yani Doktor Oetker'den kullanıyorum diye şey yapmayın. Her şeyden anlıyorum. Bir karbonat bulun yaparsınız, merak etmeyin. En zor kısım karbonat bulmak. Arkadaşlar şimdi bunu da koymak da çok zor. Allah dökeceğim diye korkuyorum. Ağzını dök şunu. Yaptım. Dökül. Ya Allah rızası için ilk videomda bari dökül ya. Bak ilk videom. Bak ilk videom. Bak ilk güzel videom. Oha girdi vallahi. Heh işte. Şimdi bunları ne yapacağız? Buraya pet şişemizi alıyoruz. İçine açtım.
<coughs> Leş gibi kokan sirkemizi döküyoruz biraz. Çok az arkadaşlar, ben şuradan bakayım. Tamam. Az daha ve bu ne koydum mu koymadım mı belli değil. Heh, tamam. Koydum arkadaşlar. Şimdi benim kafasından böyle yapayım. Çok akıllı. Ben şunu az daha koymam lazım. Onu fark ettim. Nedenini birazdan açıklarım. Az gelecek diye. Çünkü burada çok var. Heh. Heh, tamam. Şimdi yere bırakın. Evet. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Geriyoruz. Bunun içine güzelce geçiriyoruz. Ve yavaş yavaş görüyorsunuz. Sesi de duyun. Lütfen patlama. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar o kadar güç sarf ediyorum ki. Ah. Deney başarılı. Arkadaşlar bu daha büyür. Size bakın. Daha büyür de bu. Şimdi. En iyisi bitireyim bu deneyi arkadaşlar. Şu anda bu akıyor da. Arkadaşlar bir sonraki deneyimde görüşmek üzere arkadaşlar. Ay elimde sirke kokarsa şimdi. Evet, bir sonraki deneyimde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sirkesiz kalmayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi diyorum. Like atın. Paylaşın. Yorum atın. Abone olun. Ben de size oyunlar oynayalım. Hadi bay bay. Bay bay.